Zuhal Hanım'a söyledim. Ee, kızartmalara bakmak için geldim buraya hemen. Yanmasın. Yanarsa rezil olurum. Yani hemen şöyle kızartayım ben bunları. Ya biraz kızarmış, biraz daha lazım. Çok az bir şey daha lazım. Onlar tadına bakarken. Aa, bunu soğuk diyecekler buna. Ya kimine tuzlu diyorlar, kimine tuzsuz diyorlar. Bence damak zevkleri yok onların. Damak zevkleri uymuyor. Yani ben bence gayet normal yaptım ki e, tadını da tutturan birisiyim. Kimseden yok tuzlu tuzsuz diye bir şikayet hiçbir şekilde almadım.
Zehra Hanım, siz baktınız mı bunların tadına sunumdan önce mutfaktayken?
Piştikten sonra bakmadım tabii ki. Hazırlarken tuzuna falan baktım. Ama patlıcanın piştiğini biliyoruz çünkü.
Evet. Keşke baksaymışsınız.
Ama yani biliyorum ben piştiğini çünkü.
Ama yanlış yapmışsınız. Piştikten sonra da bakmanız lazımdı. Hazırlarken de bakacaksınız, piştikten sonra da bakacaksınız.
Dolmaları beğenmediler.
Yani sizin göreviniz bu.
Çok tuzlu,
Beğenmediniz mi dolmaları?
Baktık ama.
yağsız, kuru, az pişmiş
Evet.
Aslında hem sıvı yağ hem zeytinyağı karıştırdım attım yani içine.
diyorlar.
Adı üstünde kuru olduğu için yağlı olsa
Şimdi ben bir
Yağlı gayet
biraz daha lezzetli
şey soracağım.
güzel ama diyor yağlar az diyorlar.
olur.
Yani yağ bile nasıl akmış bakar mısınız buraya? Hem salçam yağlıydı,
Anneciğim dışına akmış, içinde
Valla ben tabağımdakileri
salçam da güzel.
yok yani.
değerlendiriyorum.
İçinde çok yağ yok.
Patlıcanlarınız hiç pişmemiş.
Nasıl?
Kesilmiyor patlıcanlar.
Patlıcanlar.
Çiğneyemedim bile diyor Ayşe Hanım.
Evet.
Şimdi bunlar tabii büyük sorunlar eğer öyleyse tabii ki.
Bakabilir miyim şöyle?
Ama onlar benim
Ama gayet de iyi kesiliyor. Yani direkt Zuhal Hanım bakar mısınız?
hiç yenmiyor, yenmiyor.
Direkt kesiliyor.
Ben kesilmiyor demedim ki, yenmiyor dedim, pişmemiş
Yenmiyor. Oo, o kadar.
Yenmiyor değil,
dedim.
Ama kesilmiyor
pişmesi güzel.
Yenmiyor mu?
Yok
dediniz siz. Sert
Kesilmiyor
yenmiyor değil de
olmuş demiştiniz.
demedim, yenmiyor dedim.
yavanlığı biraz var.
Gayet de güzel kesiliyor bence.
Lezzeti yok, yavanlığı var.
Evet.
Bir de çok tuzlu.
Bir şey
Pişmesi
Aşırı tuzlu.
söyleyeceğim. Ha, şu tuz meselesine gelelim. Şimdi çorba gerçekten çok tuzsuzdu. Bu da benim rahmetli anneannemin tuz ağası diye bir lafı vardır. Oy anam tuz ağası olmuş derdi. Ya sen ne yaptın? Eğer ki salçan tuzluysa ki Berat biraz tuzlu anladığımız kadarıyla kayınvalidenin beyanlarından. Sen ekstra bir de tuzu mu koydun? Hani tatmadın mı salçadan, iç harcından? Aşırı tuzlu.
Bak.
Aslında baktık tadına ama.
Yedim ağzıma direkt tuz. Ha?
Aslında baktık tadına diyorum. Hani iç harcının tadına bak.
E size tuzlu gelmedi mi?
Peki.
Aslında bir, <laughs> ben biraz tuzlu seviyorum.
Biraz değilsen bayağı tuzlu yiyorsun o zaman.
Bence de
İşte
Ben bir
aşırı tuz.
damak zevki herkesin burada farklı
çataldan başka alamadım. O kadar
Damak zevki değil tatlım.
oluyor hani.
tuzlu.
Her yemeğin olması gerektiği kadar bir durumu vardır.
Evet.
Pişme durumu da buna dahildir. Tuzu, tadı, lezzeti, her şeyi.
Ama burada büyük görev kayını- kayınvalideye düşüyor yani hiç.
Tabii ben tadım dedim.
Ha, baktım ama ben tatlarına ama yani gayet gayet iyiydi.
Ama tuzlu olduğunu söylemediniz mi?
Kayınvalide pek bir sakin, pek böyle bir kendi haline bırakmış gibi gelini.
Gayet iyiydi.
Ne yapsın?
En azından siz iç malzemesine baksaydınız iç harcını
Karışmamış gibi.
Tabii.
yaparken başka bir şey ilave edip o orantıyı orantılayabilirdiniz yani tuz oranını.
Kurtarırdınız bunu siz. Ben yağsız olduğuna katılmıyorum.
Ama
Sadece ekşiliği ve lezzet eksikliğine katılıyorum. Evet, pişmeyle ilgili de biraz bana diri geldi. Olması gerektiğinden daha diri diyeyim.
Anladım.
Ee, Arap köften fena değil, güzel. Cacığını özellikle beğendim ama dolman aşırı tuzlu.
çok tuzlu.
Yani ne yaptın?
Artık salça mı yaktı seni? Yoksa sen tuzlu seviyorsun diye ve de kayınvaliden de herhalde çok mu siz de tuzlu yersiniz?
Yiyecek misiniz Özlem?
Yok hayır, alabilirsin.
Yok tuzlu yemem de tekrardan da bir de pişmeye yakın salçalı sos yapıyoruz ya. Yağlı salçalı
O salçayı da fazla
Evet,
sos üzerine döküyoruz.
koymuşsun herhalde.
salçalı sos da üzerine ekliyoruz.
Üstüne keşke o sosu çok daha az ekseydin,
Koysaymışsın.
Domates sosu olsa,
evet.
İşte o zaman da
Çünkü çok yoğun
tuzsuz domates
lezzeti olmuyordu onun ama.
bir salça var
sosu o da
Çünkü kuru dolma çok
üstünde.
lezzetli yapıyor.
Lezzeti olmuyor.
lezzetlidir. Ben de çok severim. Hele de böyle ekşili mekşili biraz iyi pişmesi
Evet.
Baharatlı.
lazım. Dışı çok değil ama içinin iyi pişmesi lazım. İçi de bana biraz diri, yani Sevgi Hanım'a katılıyorum, biraz diri geldi.
Evet. Ya patlıcanlımı biraz tuzlu buldular. Ya aslında tuzu gayet iyi ama ama Zuhal Hanım da dedi biraz tuzlu. Belki de tuzludur artık, bilmiyorum. Kayınvalidem de baktı tadına. O bir şey demedi aslında. Yani tuzu falan gayet iyi dedi. O tuzları falan da iyi bakar.
Kıbrıs usulü tavuk dolmaydı değil mi?
Evet.
Hiç yiyen var mı aranızda?
Gelirse yiyeceğiz. Bugün
Ha.
Aynen öyle.
gelirse.
<laughs> Yemek geç.
Gelin hanım ne tabakları götürdü ne
Ben yemedim Zuhal
Aa,
servisi getirdi.
Hanım.
gitmedi mi tabaklar?
Yani ne zaman gelecek diye bekliyorum ben.
Tabaklarımız bekliyor hala.
Bizle de ilgilenmiyor. Yorumları dinlemiyor.
Tevhide.
Kayınvalide dersen zaten hiç aramıza katılmıyor. Kendi halinde.
Evet.
Ama şimdi onu sıcak sunması gerekiyor ya
Bence bugün kendi günü ya.
İlk gün
onu.
Kendi gününü oynuyor bence kayınvalide.
olduğundan
Yarın göreceğiz.
Yok.
Herkes kendi gününde oynayacak ama sonuçta sen de konuşman lazım birazcık.
Evet.
En azından geline seslenmen lazım.
Gelinini savunman lazım. Yemekleri söylemen lazım.
Çünkü büyük olaraktan senden bekleriz en çok.
ya ev sahibi olarak bize
Evet.
Tevhide kızım çabuk olur musun?
ayıp oluyor yani. Biz burada tek başımıza oturuyoruz. Gelin yok, kayınvalidede ses yok. Biz burada kendi kendimize takılıyoruz.
Zaten gelin hanım bizi karşılamadı kapıda bile.
Yani
O ne demek ya?
Giyinmemiş, hazır değildi.
Hoppa. Ne?
Hazır değil Deniz.
Giyinmeye gitmişti.
Giyinmeye gitmişti.
Siz mi karşıladınız?
Hı hı.
Ha, hiç inmedi mi?
beni de kayınvalide karşılamadı, gelin karşıladı.
Sonradan geldi.
Ben ikisi de karşıladı, Allah razı olsun. Ben ikisi birden karşıladı.
Sizi ne oldu bir dakika anlamadım.
Gelin karşıladı, kayınvalide yoktu, evet.
Sizi. Herkese ayrı muamele mi yapıldı ben anlamadım.
Dış, o şeyde kayınvalide burada kaldı. Gelin gitti içeride başımızda kaldı.
Pesto soslu erişteli makarna. Kıbrıs usulü tavuk dolması var.
Bir de tabakları bari alsa önümüzden.
Yemeği yeniden mi yapıyor acaba gelin hanım? Ama gelmesi lazım yani.
Gelin,
Bakabilirsiniz Zehra Hanım. Bir gelinize bakın,
Tabaklarımız alınmadı.
evet
kontrol edin.
Sıcak.
tabaklar kaldı masada.
Sıcak olması gerekiyor ya.
Bir kızartma kokusu geliyor bana ama.
Onun için sıcak sıcak sunması gerekiyor onun.
Gelinin kayınvalidesi çok sakindi, böyle kendinden vazgeçmiş, yorgun, şey yapmış, böyle her şeyden, evet durgunluk vardı. Hepimiz yaşıyoruz ama sonuçta bir kayınvalideye düşmez. Yol, yol göstermesi lazımdı geline.
Tevhide ne oldu? Çabuk.
Gecikti biraz.
Ay buna da boş diyecekler şimdi.
Hadi hadi. O...
Salatayı yanına koysaydım.
Ha?
Salatayı yanına koyayım.
Neden kaselere koyarsın salataları?
Mutfağa bakabiliyor muyuz bu arada?
Ha, onu gidip geline sormanız lazım.
Bir koku geliyor bana ama.
Bir izin isteyin gelinimizden. Girmeden evvel rica edeceğiz Ayşe. Evet, bir koku bana da geldi. Ne koktu? Bir şey mi yanıyor?
Kızartma kokuyor galiba. Gelin yeni
Gelin hanım
Ha.
kızartıyor.
mutfağa girebilir miyiz?
Tavukları kızartıyordur. O köfteleri
Neden?
He, yeni.
servis esnasında.
İzniniz olursa bakmak istiyoruz.
Ama bizim servislerimiz gelin hanım.
Zuhal Hanım.
Ee,
Aa. Bakabilir miyiz? Sesi çıkmıyor gelin hanımın ama.
Ne? Şey, e, sen
yani şöyle söyleyeyim. Sonuçta yemek yapıyoruz ama mutfakla alakamız olmadığı için.
İzin verirseniz bakacağım. İzin vermezseniz saygı duyarım.
Siz bilirsiniz. Ben yine bir şey demiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Siz bilirsiniz.
Evet, biraz dağınıklık var. Bulaşıklar var. Çöpler alınmamış.
Gelin hanım da sanki böyle bir düğüne gider gibi bir havası var. Şıkır şıkır.
ne güzel özenmiş, giymiş, güzel olmuş.
Ya güzel olmuş da biraz daha çabuk tutarsanız
Yani sizin için özendim ama hoşunuza gitmedi galiba.
Yaranamıyorsun bu kayınvalidelere.
elinizi.
Sen servisleri al da eskiler kaldı burada.
Güz- güzel olmuşsun, güzel.
Evet, evet.
Biraz da pratik olursan daha güzel olacaksın gelin hanım.
Tencerelerin kapakları yok. Keşke konulsaydı. Niye koymadınız acaba kapaklarını?
E, yemekleri şu an servis ettiğim için mecburen kapaklarını açmak zorundayım.
Kapatıp açabilirsiniz ama.
Yani
Sizden eğer varsa bir tane bıçak rica
Biraz da masaya da özen göstersin değil mi?
Evet
edeceğim.
Bize de özen göstersin.
yani.
Geliniz şu an Ayşe Hanım da gitti ama izin verdi değil mi?
Kendine özen göstermiş ama.
Bu arada bir kaynadı da izin verdi gelin değil mi? Ha tamam, siz bilirsiniz dedi.
Mutfağınız da biraz dağınık ama gelin hanım. Neyse, kolay gelsin size.
işte. Çatallar mı anne?
Gel Ayşe Hanım.
Evet, mutfak biraz dağınık.
Mutfak nasıl?
Teftiş bitti mi?
Tencerelerin kapakları açık, hiç hoş değil. Biraz
Ee,
Tencerenin kapakları açık olunca ne oluyor?
daha hijyen açısından. Hijyen açısından biraz daha kapalı olsa benim için.
Ama servis yapıyor ya şimdi alelacele açın.
Ama kapatabilir tekrar.
Ha. Ay nelere dikkat ediyorsunuz.
Sonuçta kapanır yani tencereler.
ama yani gerçekten şey değil bak, ne bizle ilgileniyorlar, ne masada bir düzen var, yemekler kaldı,
Evet. Çok yavaş.
Gerçekten gerçekten de biz bugün sadece Zuhal Hanım'ı görmeye gelmişiz yani.
kayınvalide yok. Hayır, bana masada aslında işin gerçeği çok boş geldi.
İyi ki de gördük.
Hiç hoşuma gitmedi bu ortadakiler, bunlar.
Ne hoşunuza gitmedi?
Yani çok şık ve zarif şeyler değil.
Mesela bayana suyu doldurdu.
Ben günlükte bile kullanmam bunları.
Ben alamadım kalkıp.
Hı. Su orada duruyor. Gelip gidiyor, suyu vermiyorlar bayana. Kayınvalide de hiç müdahale etmiyor.
Biraz trafik karıştı. Teşekkür ederim. Şey Ayşe Hanım'ın tabağını...
Tevhide tabakları alır mısın?
Tatlının da üstü açıktı yani. Her şeyin üstü açıktı dediğim gibi.
Ama şey,
Şöbiyetin.
Evet, hepsinin üstü açıktı.
ama çıtırlığı kapatırsak onun çıtırlığı gider.
Çıtırlığı mı gider?
Evet.
Zannetmiyorum gideceğini.
Böyle ince bir kağıt havlu gibi bir şey örtebilirdiniz. Tepsi kapatma Yerine
Sıcak olması lazım, şey olması lazım. Eğer onu kapatırsak
buharlayıp hamurlar diye düşünmüşsünüzdür de ince bir kağıt havlu gibi bir şeyle kapatabilirdiniz.
Üstüne değmeyecek şekilde bir şeyle kapatılabilirdi.
Mutfağa bence yani geline sonuçta çalışan insanlar. Hani mutfağa bir şey diyemezsin. Orada çünkü bir sürü sabahtan beri yemek yapıyor kız. Dağınık olabilir yani normalde onu çok görmüyorum.
Ben müsaade etmem. Yani ben çünkü orada bütün gün insanlar koşturuyor, yemek yapıyor. Hani temiz bir mutfak bekleyerek zaten kimse gidemez. Hoş bir davranış değildi.
Anca çeviriyorum bak, anca şey yapabiliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.